Sevgili seyirciler, Engelsiz Spor programına hoş geldiniz. Bu haftaki programımızın açılışında şampiyonlara yer vermek istedik. Biliyorsunuz Alves Kablo Ampute Futbol takımı Süper Lig'e yükselen ilk takım oldu. Onun başkanı ile birlikteyiz. Sayın Alabıcak, e, neler söyleyeceksiniz?
Merhaba. Merhaba. Önce,
E, nereden geldi aklınıza ampute futbola yatırım yapmak?
öncelikle Rahmi Özcan kardeşimle bir hukukumuz oluyordu. Bu sezon başında bana bu projeden bahsetti. Beni de çok etkiledi. Ee, dedim bir oluşuma girelim Rahmi Bey. Sizin organizasyonunuz üzerinden biz desteğimizi sağlayalım. Gerçekten onlar da çok başarılı bir sezon geçirdiler. Acısıyla tatlısıyla denir ama biz hiç tatlı e, o anlarımızı çok yüksek yaşadık. Acıyı hiç görmedik. Kendisine buradan da çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki hedeflerimiz, şimdi önümüzde bir Türkiye Kupası var. E, nacizane bu Türkiye Kupası'nda yarışmacı ve e, kupa şampiyonu olmak istiyoruz. Hedefimiz Süper Lig'de şampiyonluk ve önümüzdeki sene de Şampiyonlar Ligi'nde Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmak istiyoruz. Önümüzdeki ayın on beşinden sonra e, Allah nasip ederse harfiyat çalışmalarımıza başlayacağız. Uluslararası standartlarda ampute futboluna yakışır, federasyonumuza da yakışır güzel bir sahayı, tesisi Türkiye'ye armağan etmiş olacağız. Şimdi biz olaya aslında ilk başlangıçta şöyle baktık. Bu P R çalışmalarına her sene bir bütçe ayırıyoruz. Buna dedik ki öyle bir noktaya girelim ki yaptığımız, harcadığımız paralar hem maksadına ulaşsın hem de bu kardeşlerimizin yüzünü güldürsün istedik. Ciddi de bir bütçe ayırdık. Önümüzdeki sene de çok daha ciddi bir bütçe ayıracağız. Biz attığımız taşın ürküttüğümüz kuşa değdiğine inanıyoruz. Güzel bir çalışma oldu. Diğer e, emsal olan insanlara da şunu söylüyorum, firma sahiplerine. Gerçekten harcadığınız paranın karşısında aldığınız mutluluk, haz hiçbir şeye değişilmez.
Çok teşekkür ederiz. İnşallah sizin gibi yatırımcılar çıkar, engelli kardeşlerimize sahip olurlar.
Biz teşekkür ederiz efendim. İnşallah. Amaç Türk sporu kazansın.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet, şampiyon takımın kaptanı Rahmi Özcan'la birlikteyiz. Rahmi, sen bu tarz başarılara e, alışıksın. Şimdi de Alves Kablo'yla e, bir şampiyonluk geldi. Sen Süper Lig'den birinci Lig'e geldin. E, kariyerini tehlikeye attın diyelim. Neden böyle bir karar verdin? E, seni e, bu karara iten şeyler nelerdi?
Aslında bu tarz başarılara <laughs> alışık değilim abi. Çünkü birincilik şampiyonu ilk defa yaşadım. Ee, kulüp kendimizin kulübüydü biliyorsun, kendimin kurduğu, iki bin on sekizde kurulmuş bir kulübümüzdü.
E, bu yılın başında Hikmet Başkanımız destek vereceğini, e, bu saatten sonra ampute futbolda e, biz de varız diyebilmenin mutluluğunu yaşayabilmemizi istiyorum dedi. Ve beraber ortak bir yola çıktık. Tesisleşmesiyle, altyapı yatırımlarıyla e, dünyada ve Avrupa'da ses getirecek bir takım olmak istiyoruz dedi. E, projede hepimize uyunca e, biz de kariyerimizi düşünmeden ampute futbolun kazanacağına inanarak e, bir yola çıktık ve çok şükür olsun e, yolun da sonunu gördük. E, şampiyonluğa ulaştık. Ya aslında en motive edici olan kısmı buydu. Başkanımızın her şeyden önce sporcu maaşlarını konuşmadan işte altyapı ve kulübün geleceğini kurtarma adına oluşturduğu yatırımlar aslında bizi en fazla cezbeden tarafıydı. Çünkü Başkan Bey her zaman şunu söyledi. Biz olmadan da kulüp nasıl ilerler? Biz olmadan nerelere götürebilirsiniz tek başınıza? Ona bakmanın yollarına bakalım dedi. Çok şükürler olsun birinci aşamasını atlattık. Şimdi ikinci aşaması, aşaması tesisler. E sonra da kurduğumuz tesislerde Türkiye'nin her tarafından engelli kardeşlerimizi bulup kendimizin on yedi on sekiz yıllık tecrübesi var. E, spor akademisi okuduk. E, bir nebze de olsun e, faydamız olur diye düşünüyorum. E, o çocuklarımızı yetiştirip hem altyapı yatırımlarımızı hem de tesislerimize kavuşmuş olacağız inşallah. Ya aslında bu işin resmi tarafı oldu şu an. Hem Başkan Bey hem ben e, söz vermiş olduk burada. E, bundan sonraki hedeflerimiz tabii önce e, sezon öncesi yapılan Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye Kupası'nı almak istiyoruz. E, daha sonra da e, güçlü transferlerle beraber e, şampiyonluğu Türkiye'de ligde ilk şampiyonluğumuza ulaşmak istiyoruz. Ondan sonra da Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna doğru yol almak istiyoruz.